Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Görünen o ki önümüzdeki dönemde de bu pandeminin yaratmış olduğu koşullar gündemimizi meşgul edecek. Sadece bizi değil, diğer bütün ülkeleri de meşgul edecekmiş. Uzun bir süre daha bunun etkilerini konuşacakmışız gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Verilere baktığımız zaman, istatistiklere baktığımız zaman neyi görüyoruz? Biz bundan önceki Mart ayında 8-9 ay kadar önce bu dünyadaki insanları paniğe sürükleyen, kaosa sürükleyen, korkuya sürükleyen o süreci aslında yaşarken gerçekten henüz daha Covid-19'un salgınının büyüklüğüyle tanışmamışız demektir bu arkadaşlar. Bugün baktığınız zaman 50 milyon üzerinde insanın enfekte olduğu, 1.3 milyon insanın dünyada kaybedildiği bir süreçten geçtik. İvmesine baktığımız zaman günlük 600 bin yeni vakanın olduğu durumda her gün 10 bin üzerinde maalesef ölü sayısının olduğu bir döneme girdik ve sanki gerçekten Mart ayı o insanları korkuya sürükleyen dönem bu işin demosuymuş gibi duruyor. İstatistiklere baktığınız zaman ivme yukarıya doğrudur. İşin daha yarısında bile değiliz demektir. Tabii ki buradan çok önemli dersler çıkarmamız gerekiyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak da. Çünkü kendini süper güç olarak addeden ülkelerin bile aslında sağlık sisteminin çöktüğü, Covid-19 tedavisi için yapılan sağlık tedavilerinde artık seçici olmak durumunda, yani hasta seçiciliğine, çünkü sağlık sistemi artık çökmüştür bu süper güç olarak kendini tanıtan ülkelerde ve ekonomilerini de çok ciddi derecede sarsmıştır. Dolayısıyla buradaki bu konuda çok fazla mesai harcamamız gereken bir dönemdeyiz. Bu işin şakası yoktur. Ciddi önlemlerle ülkeyi yönetmek gerekiyor bu sağlık konusunda. Aksi takdirde bizi çok büyük riskler bekliyor. Bizim sağlık altyapımızın durumu ortadadır. Kırılgan ekonomimizin durumu ortadadır. Bu ülkedeki vaka sayısını artıramayız. Çünkü ne oldu? Yani birkaç yüz vakayla giden ülkeler yaz aylarında Avrupa'da bugün baktığınız zaman binlerce, on binlerce vakayla, binlerce ölü sayısıyla karşı karşıya kalabiliyor. Dolayısıyla durumu bu açıdan bir değerlendirmek gerekmektedir. Ülkedeki salgının durumunun bir analizini yapacak olursak, evet, umut verici bir tablo vardır önümüzde. Nedir bu tablo? Yaklaşık 15 gündür sadece sanırım yanlış bilgim yoksa sadece bir yerel vakayla gidiyoruz. Bu gerçekten umut vericidir. Fakat sevgili arkadaşlar, kişisel olarak ben Buna inanmış değilim. Çünkü bu yerelde vaka var mı, Covid-19 salgını var mı yok mu? Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Yerele test yapmanız gerekiyor. Random test denilen dünyada rastgele testler yapmanız gerekiyor. Bunlar yapılıyor mu yapılmıyor mu? Yarın mecliste bir yazılı soruyla bunu öğrenmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten kapılar açıktır, yurt dışından gelen insanlar vardır. Bunlara yapılan testler vardır. İşte kaç uçak geldiğini görebiliyoruz, kaç gemi geldiğini görebiliyoruz. Burada tahmini olarak gelen insan sayısıyla yapılan test sayısı arasında pek fazla bir fark maalesef yok. Yani yerele yeteri kadar test yapılmadığı kanaatindeyim. Bunun sorgulamasını yapmamız gerekiyor. Random testlerin, rastgele testlerin bir metodolojisinin olduğunu biliyoruz dünyada. Yani bu neyi gerekiyor? Gidip de Girne'deki limandan hadi test yapalım, 300-500 tane rastgele test yapalım dediğiniz zaman bu testler rastgele testler olmuyor arkadaşlar. Bu işin bir metodolojisi vardır. Yeşilırmak'tan Dipkarpaz'a kadar farklı farklı yaşam tarzlarına sahip insanların, farklı farklı yaş gruplarının, farklı farklı meslek gruplarının olduğu insanlardan ağırlıklı ortalamaya göre bir metodoloji seçip bir örneklem alırsınız ve bunlar rastgele testler olur. Aksi takdirde gerçek yayılımı göremeyebilirsiniz dünyada, ülkemizde. Biz bu ülke içerisinde dediğim gibi vaka sayısını artırmamamız gerekiyor. Sağlık sistemimizin durumu ortadadır. Bizi bu süreç içerisinde aslında bu ağır aksak sağlık altyapımızın olduğu ülkede kurtaran aslında kamu sağlık çalışanlarımızdı. Onların fedakar emekleriydi. Artık önümüzdeki dönemde daha fazla yormamamız gerekiyor. Dolayısıyla vaka sayısını mümkün olduğu kadar minimal düzeyde tutacak önlemleri almamız gerekiyor. Bugün yakalayacağınız asemptom vakalar bizi ileride çok büyük tehlikelerden korur. Kışı rahat atlatmamıza vesile olur. Dolayısıyla bu konudaki çalışmaları yakından takip edeceğiz. Tabii ki bunlar havaların soğumasıyla birlikte az önce söylemiştim. Akdeniz ikliminde kış aylarında gerçekten havalar iyi gidiyor. Fakat önümüzdeki günlerde havaların soğumasıyla birlikte havalar soğumadan bu önlemleri zamanında almamız gerekmektedir. Tabii işin sağlık boyutundan ziyade diğer alanlarda da çok ciddi sıkıntılarımız vardır. Bunlar birikerek önümüzde yığılmaktadır. Zaten pandemiden önce çok ciddi sıkıntılarımız olduğu sektörler vardı. Reform niteliğinde çok fazla adım atmamız gerekirken bugün Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümetinin bırakmış olduğu enkaz gerçekten altından kalkılması zor bir duruma geliyor.
Evet sevgili arkadaşlar, eğitimle başlayacak olursak ilk eğitim, orta eğitimde, lise eğitiminde bugün eğitimden söz etmek maalesef mümkün değildir. Bugün ülkede ilk orta lise eğitimde eğitim tek kelimeyle yoktur arkadaşlar. Sosyal devlet olmanın gerekliliği eğitimde fırsat eşitliğidir. Maalesef fırsat eşitliğini de yok eden bir noktaya evrilmiştir. Birebir de bile öğretmenlerimiz, öğrencilerimize bilgi aktarmakta zorluk çektiği düzende bu şekildeki bir planlamayla eğitimin olamayacağı zaten aşikardı, bekleyen bir şeydi. Bunun yanında yüksek öğrenim için burada öğrenci sayısının az olması gerçekten önümüzde çok ciddi sıkıntılara yol açıyor. Nedir bunun bir diğer boyutu da online eğitim trendinin dünyada artıyor olması bizim aslında önümüzdeki yıllarda da 2021-2022 eğitim yılında da burada öğrenci olmaması anlamına da gelebilir. Dolayısıyla buradaki hiçbir planlama yapılmadan buraya gelmesi gerçekten yüksek öğrenim alanına hizmet veren sektörler için yatırım yapan yatırımcıyı çok zor durumda bırakmıştır. İflasın eşiğindedir. Bu insanlar kendi sermayesiyle bu yatırımlara girmemişlerdir. Kredi çekip çoğu da döviz kredisiyle bu işlerin altına imza atmışlardır. Fakat bugün gerçekten iflasın eşiğindedir bu insanlar. Bunlar için ekonomik olarak bunları düzlüğe çıkarabilecek, borçlarını yönetebilecekleri bir ekonomik kurtarma paketinin içerisine alınması gerekmektedir. Sağlık altyapımızdaki durum arkadaşlar gerçekten bugün maalesef pandemi öncesindeki dönemi aratır bir vaziyete getirmiştir. Hükümet seçim öncesinde Cumhurbaşkanlığı, 2020 Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde bonkör bonkör siyasal rant elde etmek için kesenin ağzını belli başlı yerlere açabilirken maalesef sağlık altyapısına ve özellikle eğitim alanına gerekli katkıyı yapmamıştır. Çünkü belli ki oradan pek fazla bir beklentisi yoktu veya garantide gördüğü bir kesimdi. Gerçekten işler acısı bir hale evrilmiştir. Burada turizm gerçekten bitme noktasına gelmiştir. 2021 içerisinde de düzelir mi düzelmez mi belli değil. Aslında turizm için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir fırsat olabilirdi. Vakalar sınırlı sayıda tutulmuş olsaydı, gerekli planlama zamanında yapılmış olsaydı. Fakat uyur gezer hükümetin hiçbir icraata imza atmaması bu dönem içerisinde, hiçbir planlamaya imza atmaması, muhalefetin eleştirilerini, yapıcı eleştirilerini dikkate almaması durumu buraya kadar getirmiştir. Tarımsal ve hayvansal üretim bir kere daha başlamamak üzere tehlikeye giriyor arkadaşlar. Batma noktasına gelmiştir buradaki üreticiler. Buradaki üreticilerin iflas etmesi Ekonominin dışında tutulması gerçekten bizim devlet olarak kabul edebileceğimiz bir başlık değildir. Neden değildir? Çünkü bu sektörler özellikle birebir yerel istihdama katkıda bulunan sektörlerdi ve özellikle tarımsal ve hayvansal üretimde bu insanlar bu sektörlerden uzaklaştığı zaman diğer sektörler gibi değildir. Tekrardan ekonomik çarklarını harekete geçirmesi hiç de kolay değildir. Tabii ki işsizlik ülke içerisinde artıyor. 10 bine yakın işletme bugün kapanmış durumdadır. Fakat bir daha büyük riskimiz daha vardır. Nedir bu risk? Lokomotif sektörlerimiz vardır. Göz bebeğimiz olan sektörler vardır. Ülkemizin ekonomisine yön veren. Bunlar için dünyanın çeşitli yerlerinden gelen yabancı istihdamlar vardı. Gerekli istihdamlardı bunlar yeri geldiğinde. Çünkü kualifiye elemanlar da geliyordu bu ülkede çalışmak için. Fakat bunlar bu pandemi sürecinde bizim sektörlerimizin düzgün yönetilmeyen bir ekonomik süreçten dolayı durduğu için başka ülkelerde iş bulduklarını, iş aldıklarını ve artık belki de ülkeye gelmelerinin zor olduğunu görüyoruz. Aslında bu neye işaret ediyor? Pandemi bitse bile, dünyada bu yok olsa ve ekonomik şartlar dünyada tekrardan eski yerine gelse bile bizim ülkemizde düğmeye bastığınız anda bu sektörlerin ayağa kalkması hiç de kolay olmayacaktır. Tabii ki devlet gelirlerindeki ciddi düşüş 3,5 milyar TL gibi bir beklenti vardır bu yıl bütçe açığında. Bence bu çok çok daha yukarıda olacağı beklenmelidir. Neden? Çünkü kurtarmamız gereken sektörler vardır. Ayağa kaldırmamız gereken sektörler vardır tekrardan. Bunlarla ilgili bunlara pozitif ayrımcılık uygulayacağımız ekonomik kurtarma paketleriyle destekleyeceğimiz bir kaynağa da ihtiyaç vardır. Dolayısıyla reelde fiiliyatta bizim çok çok daha büyük bir bütçe açığımız olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında artan ve artması beklenen Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomistleri tarafından da artması beklenen döviz kurları da gerçekten girdi maliyetlerimizi çok yükseltmiştir. Çok yükseltmekle kalmayıp artık sektörlerin sürdürülebilirliğini ekonomik akıla uygun birer model olmanın da ötesine geçiyor. Halkın da alım gücünü gerçekten kırıyor, belini büküyor halkımızın da. Dolayısıyla tekrardan söylemek gerekirse yani bu mevcut ekonomik tablo çok daha kötüdür. Yani devletin Elini taşın altına sokacağı durum çok daha ağırdır. Çünkü kurtarmamız gereken kendi kaderine terk edemeyeceğimiz sektörler vardır. Bunlar için belli başlı paketler gerekiyor. Bunların da planlandığı takdirde gerçekten aslında merkezi bütçenin çok daha sıkıntılı bir döneme gireceği aşikardır. Bunun yanında Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümetinin, yani bir hükümet varsa eğer, belli başlı noktalarda bu işi fırsata çevirmeye çalıştığı aşikardır arkadaşlar. Şimdi burada hükümetten herhangi birisinin, herhangi bir vekilin gerçekten açık yüreklilikle cevap vermesini beklerdim. Nedir bu? Ekim ayındaki hayat pahalılığı oranı, enflasyon oranı 1.04 olduğuna herhangi bir hükümet vekili inandı mı? Arkadaşlar, yani gerçekten yarın da bir yazılı soru verip bunun araştırmasını yapmak istiyorum. Bu fiyatları nereden aldınız? Bu piyasa araştırmasını nereden yaptınız? Bu anketi nerelere soktunuz? Giyim ve kuşamda, ayakkabıda fiyatlar düşmüş, eksideymiş. Eğer bu dönemde siz gidip de yazlık, şort, mayo veya terlik için fiyat alırsanız veya efendime söyleyeyim yazlık ürünler için fiyat alırsanız evet düşmüştür. Fakat kışlık ürünlerin fiyatları artmıştır. Belli ki burada bir sofra şaşırtmacası vardır. Gerçekten bunun bu şekilde olması halk tarafından vicdanen reddedilmiştir. Kamuoyu vicdanı burada reddir arkadaşlar. Burada çeki düzen vermesi gerekiyor kendisine hükümet. Bunu bir fırsata çeviremez. Siz bunu bugün bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Nasıl değerlendirirsiniz? Yani kamuya yapacağınız artıştan çaldığınızı düşünebilirsiniz. Fakat bu arkadaşlar uzun vadede bizi çok daha sıkıntıya sokacak bir boyuta getirecektir. Nedir bu? Örneğin yerel yönetimlere yapacağınız katkıdan da çalıyorsunuz aslında bu hayat pahalılığını düşük göstererek. Yani halkın yerel yönetimlerden alacağı hizmetten çalıyorsunuz. Bunu eksiltmeye çalışıyorsunuz. Bu hiç yakışık olmadı bu dönem içerisinde. Evet, sözlerimi sonlandırırken özellikle son dönemde gerçekten bütün halkta, yalnız halk derken böyle sol kesim Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin tabanı olarak algılanmasın. Ulusal Birlik Partisi'nin, Halkın Partisi'nin bir tabanı kaldıysa tabii, onun tabanında gerçekten sıkıntıya sokan gelişmeler olmuştur. Sevgili arkadaşlar, biz bu ülke içerisinde uluslararası hukuka uygun hareket ettiğimiz noktadadır bizim en büyük kazanımlarımız. Uluslararası hukuka uygun hareket ettiğimiz noktalarda bir sürü önemli kazanımımız vardır ve bunlarla aslında bir sürü noktada gerek ekonomik anlamda gerek insan hakları konusunda kazanım elde ettik. Yaşam kalitemizi yükseltebildik. Fakat özellikle son dönemde Maraş konusunda atılacak olan adımlarla birlikte uluslararası hukuk çerçevesinden uzaklaştığımız nokta gerçekten çok tehlikeli bir noktadır. 2 hafta önce bahsetmiş burada sevgili Tufan Erhürman, Konya Belediyesi'nin ve TOKİ'nin Maraş'ta çıkıp da Maraş'ı inşa ve ihya edeceği söylemini yaparken bu hakkı kendinde nereden bulduğunu, hangi devlet yöneticisinin buna vesile olduğundan aslında Cumhurbaşkanı'nın bile haberdar olmaması, anladığım kadarıyla dışişlerinin bile haberdar olması gerçekten manidardır. Bu bizi dünyada yalnızlaştırmaktan başka hiçbir yere itmez arkadaşlar. Hiçbir kazanım bu şekilde davranarak elde edemeyeceğiz. Mutlaka vardır. Yani Ulusal Birlik Partili herhangi bir vekil göremiyorum buralarda ama vardır aslında belli başlı vekiller. Gerçekten bu Konya Belediyesi'nin ve TOKİ'nin gelip de bu açıklamayı yapmasına vesile olan gelişmenin ne demek olduğunu kamuoyuyla paylaşacak cesur bir vekil arıyorduk aslında ama maalesef belli ki ortada yoktur. Tabii ki dünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 37. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla yapılan açıklamalarda da aslında Kıbrıs Türk'ünü rahatsız eden belli başlı noktaların olması aslında burada Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümetinin yaratmış olduğu yönetim zafiyetinin bir eseridir. Dolayısıyla kısa bir süre içerisinde mevcut tabloda, mevcut yıkım tablosunda, mevcut enkazda artık bize istikrarlı bir yönetim dönemi gerekmektedir ve bunun için mevcut hükümetin aynı şekilde devam edecekse kendisine çeki düzen verip de bu yolda yürümesi gerekmektedir. Aksi takdirde bundan birkaç yıl sonra hiç istemediğimiz şeyleri konuşacağız. Ve bu bizim için pek de iyi olacağı kanaatinde değilim. Bugünden itibaren kendimize çeki düzen vermenin vakti geldi de geçiyor. Teşekkür eder, saygılar sunarım.